Bugünkü hutbemizin konusu Karun kıssasına farklı bir bakış. Geçen ay yurt dışındaydım. İnsan ne kadar çok farklı şeyleri okursa, farklı yerleri gezerse ufku o denli açılıyor. Daha güzel anlıyorsunuz anlamanız gereken şeyleri. Daha geniş anlıyorsunuz. Bu vesileyle Kur'an'da <clears throat> hepinizin bildiği, bildiğimiz bir kıssa var. Karun kıssası. Çok dinlemişsinizdir. Bu kıssa kafamda biraz daha açıldı. İlk defa bu kadar geniş ve böyle anladım. Bugünkü hutbemde anladıklarımı sizinle paylaşacağım inşallah. <clears throat> Hemen kıssanın ayetlerine geçeyim. Şöyle bir okuyalım. Sonra söylemek istediklerime geleyim. Kasas suresinin yetmiş altıncı ayetinden itibaren okuyorum. Estağfirullah. İnne Karun'a kâne min kavmi Musa. Karun Hazreti Musa'nın kavmindendi. Febaga aleyhim. Kendi kavmine karşı taşkınlık etti, azgınlık etti. Ve ateynahu minel kunuzi ma inne mefatihahu letenu'u bil usbeti ulil kuvve. Karun öyle zengin bir kimseydi ki kendisine verdiğimiz hazinelerin anahtarlarını güçlü bir topluluk ancak taşıyabiliyordu. İzkâle lehu kavmuhu. Bir gün kavmi kendisine dedi ki, La tefrah, şımarma. Elindeki malla, mülkle, şununla bununla sevinip durma. Azgınlık etme. İnna Allaha la yuhibbul ferihin. Allah böyle şununla bununla sevinip şımaranları sevmez. Uyardı.
Vebtagi fîmâ âtâkallâhu dâral âhire. Ey Karun, Allah'ın sana vermiş olduğu bu imkanlarla, bu malla mülkle ahiret yurdunu gözet. Ahirete yatırım yap. Ahiretini kurtarmaya bak. Ve lâ tense nasîbeke mine dünya. E, dünya hayatından da nasibini unutma. Biz sana demiyoruz ki bütün malını mülkünü ahirete yatırım yap, fakir fukaraya dağıt demiyoruz ki. Dünyadan da nasibini unutma. Ve ahsin keme ahsenallahu ileyk. Allah sana nasıl iyilik yaptıysa sen de iyilik yap. Bu imkanları iyiliğe çevir. Ve la tebğil fesade fil ard. Yeryüzünde fesat çıkartma, bozgunculuk arama. Elindeki imkanları fesatta kullanma. İnnallâhe lâ yuhibbul müfsidîn. Şunu bil ki Allah bozguncuları sevmez. Gale Karun dedi ki İnnemâ utituhu alâ ilmin indi. Siz ne diyorsunuz ya? Bu mal mülk bendeki bir ilimden dolayı bana verildi. Benim becerimdir. Kafamı çalıştırdım dedi. Evelem ya'lem. Peki o Karun bilmiyor mu ki ennallaha kad ehleke min qablihi minel guruni men huve eşeddu minhu kuvveten ve ekseru cem'a. O Karun Allah'ın kendisinden önce kendisinden daha zengin, daha imkanları bol, daha kuvvetli nice kimseleri helak ettiğini bilmiyor mu? Ve la yus'elu an zunubihimul mücrimun. Mücrimler günahlarından sorumla, sorulmaz. Günahkarlar yarın huzuru mahşerde gel bakalım sen ne günah işledin diye sorulmaz. Zaten biliniyor. Fekharece alâ kavmihi fî zîneti. Bir gün Karun bütün debdebesiyle, bütün şımarıklığıyla kavminin karşısına çıktı. Gâlellezîne yuridûnel hayâte dünya. Dünya hayatını isteyenler dediler ki ya leyte lene, keşke, ayetin devamını okuyayım. Misleme utiye Karunu innehu lezu hazzin azim.
Keşke Karun'a verilenin bir misli bize verilse. Ona ne büyük bir pay verilmiş. Şu adamın malına bak ya. Bir ülkenin serveti tek başına adamın elinde. Keşke biz onun yerinde olsak diye iç geçirdiler. Ve gâlellezîne ûtul ilme. Ya kendilerine ilim verilenler ne dediler? Bakın, ilmin fonksiyonuna bakın şimdi. Kendilerine ilim verilenler bu debdebe karşısında dediler ki veyleküm, tüh size yazıklar olsun. Sevabullahi hayrun limen amene ve amile salihan. İman eden, salih amel işleyen kimselere Allah'ın vereceği sevap, karşılık daha hayırlıdır. Ve la yulakkaha illa sabirun. Buna da ancak sabredenler. Sabır deyince sadece dünyanın acılarına değil, dünyanın lezzetlerine karşı da sabır ki asıl önemli olan da bu. Ancak sabredenler kavuşturulur. Derken fehasefne bihi ve bidarihil ard. Karun sarayıyla birlikte yerin dibine geçirildi. فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِئَةٍ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Allah'ın dışında kendisine yardım edecek hiç kimse olmadı. Yapayalnız kaldı. O imkanları hiçbir işe yaramadı. O güvendiği imkanları. وَمَا كَانَ مِنَ الْمُنْتَصِرِينَ. Kendisini kurtaranlardan da olmadı. Kendisi bile kendisi bile kendisine bir şey yapamadı. Ve esbehallezine temennev mekânehu bil ems. Dün Karun'un yerinde olmak isteyen o dünyalık insanlar bu defa dediler ki, yekulûne dediler ki, veyke ennallaha yebsutur rizqa limen yeşâ'u min ibadihi ve yakdir. Vay be! Demek ki Allah rızkı dilediğine geniş tutuyor, dilediğine daraltıyor. Bu Allah'ın elinde. Rızkın genişliği veya darlığı insanın izzetiyle, izzetsizliğiyle alakası yok. İzzet başka yerlerdeymiş. Sadece imtihanmış bu. Anladılar bunu. Levla en mennallahu aleyna lehasefe bina. Allah bize lütfetmemiş olaydı, biz de yerin dibine geçirilecektik. Demek ki biz dün Karun'un yerinde olmayı isterken aslında batacak bir gemiye binmek istiyormuşuz da farkında değilmişiz.
Ve keennehu la yuflihul kafirun. Demek ki kafirler asla iflah olmazlar. Nankörlük edenler asla başarıya ulaşamazlar dediler. Değerli kardeşlerim, bu hepinizin bildiği bir kıssaydı. Bu kafamda nasıl açıldı? Şimdi oraya geleceğim. Dikkat ettiyseniz burada Allah bir insandan bahsediyor. Karun adında bir adam, çok zengin, şımarmış, halk uyarmış, dinlememiş, sonunda mahvolmuş gitmiş. Bu kafamda nasıl açıldı biliyor musunuz? <clears throat> Hani kıssada geçtiği üzere bir gün Karun bütün debdebesiyle halkının karşısına çıktığı zaman dünya hayatını yaşamak isteyenler, gözü dünyada olanlar ne dediler? Ağızları sulanarak, vay be, şunun elindeki mala mülke bak, keşke ben onun yerinde olsam, ona verilen bana da verilse dediler. Burada bir şahıstan bahsediliyor. Bu ayeti şöyle anlamak da mümkün. Karun'un yerine bugün Batı toplumunu koyalım. Batı toplumu ahiretleri olmadığından dolayı, tek dünyaları, tek hayatları olduğundan dolayı, o da dünya hayatı, bütün güçlerini bu hayata vermişler. Dolayısıyla onların hayatlarına baktığınız zaman hakikaten göz dolduruyor. Bir anda, bir anda böyle cezbediyor insanı. Arabalarıyla, evleriyle, yaşam standartlarıyla vesaireleriyle bir anda. Eğer ilim yoksa, sizde ilim yoksa, ilimden kasıt nedir? Allah'tan gelen ilimdir. Vahiy ilmi, onu kastediyorum. Eğer olaya vahiy ilmiyle bakamıyorsanız, arkasını, iç yüzünü göremiyorsunuz. Dolayısıyla ön yüzündeki cazibe sizi çarpıyor ve tıpkı Karun'a kapılan insanlar gibi diyorsunuz ki, keşke biz de Batılılar gibi olsak. Zaten hedef koymuşlar. Muasır medeniyetler seviyesine yükselmek derken de bunu kastediyorlar. Biz de onlar gibi olsak keşke. Bu bu anlama geliyor. Ama az buçuk vahiy ilmine sahip bir Müslüman olarak olaya baktığınız zaman olayın arka planını görüyorsunuz. Eğer hayatları böyle biterse üç gün sonra bağırtıları cehennemden gelecek insanların nasıl yerinde olmak ister bir Müslüman? Bugün Batı toplumunun yaşamış olduğu hayat bütün debdebesiyle, yemin ediyorum dünya halkının Dünya halkını fitneye düşürmüş. Bütün dünya halkını kasıp kavuruyor. Buna Müslümanlar da dahildir. Karun'un yerine Batı toplumunu koyalım. Onların yaşamını koyalım. Olayı şöyle anlayalım. Batı toplumu tarihin bir evresinde dünya halkının karşısına çıktı. Bütün debdebesiyle. Şu an bütün debdebesiyle karşımızda Batı halkı. Ve düşünün, dünyadaki bütün göçler nereye? Oraya. Cazibe merkezi. Çünkü orada yaşamak var. Orada haz var. Ancak kendi ancak kendilerinde ilim olan, kendilerine ilim verilen insanlar kendilerini kurtarabiliyorlar o cazibeden. Yazık diyorsun ya. Ya bırakın bunların arabalarını, evlerini. Bir de iç dünyalarına bir girin. Bir bu hayatın arka sokaklarına bir geçin bakalım. O güzelim evlerin içerisinde tek tek yaşayan içleri karanlık insanlar. Yüzleri soluk. Yüzleri soluk. Dünyanın en çok intiharlarının olduğu ülkeler nereleri biliyor musunuz? En çok, en çok zenginliğin olduğu ülkeler. Başta İsveç olmak üzere. Evet, oralar. Peki biz bunun farkında olmadan nasıl onların yerinde olmak isteriz? Bugün Orta Doğu'dan, İslam dünyasından bile maalesef Müslümanım diyen insanlar ölüm pahasına da olsa nereye gidiyorlar? Oralara. Çünkü onların yaşamı tıpkı Karun'un yaşamı gibi halkı, insanları ne yapıyor? Cezbediyor. Bir aşağılık kompleksi var. Peki hayran olduğumuz o insanlar bizim hakkımızda ne düşünüyor? Vallahi bir kaşık suda boğmak istiyorlar. Daha önce de söyledim hutbelerimde. Kendi kedi köpeklerine verdikleri değeri başka ülkelerin insanlarına vermiyorlar. Hele Müslümanlara hiç vermiyorlar. Hele Müslümanlara hiç vermiyorlar. Ama biz onlara hayran oluyoruz. Bugün çocuklarımızı düşünün. Ben kendimi tecrit etmiyorum. Kendi çocuklarım da öyle. Çocuklarımızın giymiş olduğu tişörtlerin üzerinde neler yazılı İngilizce? İngilizce yazılar var değil mi? Hangimizin çocuğu İngilizce bilir? Çoğumuzun bilmez. Ama İngilizce tişörtler giyeriz. Üzerinde yazılar vardır. Batı'nın şehirleri yazılıdır. Washington, New York. Hatta bazılarının üzerinde daha ahlaksız şeyler yazılı. Mesela bir tanesini söyleyeyim. Bir kızın üzerinde görmüştüm. Bir kızın üzerinde follow me yazıyor İngilizce. Yani beni takip et. Evet. Müslümanların Evet. Evet. Daha ben hafifini söyledim. Evet. Bizim çocuklarımız bize düşman olan insanların tişörtlerini, cümlelerini büyük bir hayranlık duygusuyla üzerlerinde taşıyor. Bu nereden kaynaklanıyor? İlimsizlikten. Bakın, Karun'un deptebesi karşısında dünya hayatını isteyenler ne demişlerdi? Keşke Karun'un yerinde olsak. Peki ilim verilenler ne demişlerdi? Yazıklar olsun size ya. İman eden salih amel işleyenlere Allah'ın vereceği sevap daha hayırlıdır. İlim böyle bir şey. O yüzden değerli kardeşlerim, <clears throat> Allah için şu Allah'tan gelen ilim var ya, şu Kur'an, ne yapıp edip biz bu Kur'an'la tanışalım. Kur'an'dan nasiplenelim. Eğer Kur'an'daki ilme sahip olmazsak bu dünya hayatı bizi yiyip bitirecek. Düşmanlarımıza hayran bırakacak. Aşağılık kompleksini sürekli üzerimizde taşıyacağız. Ki bu bir zillettir. Zillet. Evet, Karun kıssası kafamda böyle açıldı. Açılmıştı. Sizlerle paylaşmak istedim. Son olarak bir ayet okuyup hutbemi bırak, bırakacağım. <clears throat> Rabbimiz buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'de Züyyine lillezine keferul hayatü dünya. Dünya hayatı kafirlere çok süslü gösterildi. Dünya hayatı kimlere çok cazip geliyor? Kafirlere. Şöyle söyleyebiliriz. İmanımız zayıfladığı oranda dünya hayatı gözümüzde büyüyor, çok süslü geliyor. İmanımız arttığı oranda da biz dünya hayatının gerçeğini görüyoruz ve bu hayatı çözüyoruz. Çözdüğümüz bir şey de bizi kandıramaz. Ama çözdüğümüz şey bizi kandıramaz. Rabbim bizlere eşyanın hakikatini göstersin. Görmemiz gereken şeyleri, duymamız gereken şeyleri ve anlamamız gereken şeyleri ölüm gelip çatmadan bizlere lütfeylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ guriyel Kur'an festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil İslam. Elhamdülillah hamden kamilin ve salatu vesselamu ala rusulinel murselin.
Ey Rahman ve Rahim olan Rabbimiz, bizleri merhametine layık kıl. Anne babalarımızın, evimize giren müminlerin ve ölmüş diri bütün mümin kardeşlerimizin de günahlarını bağışla. Zalimlerin helakini artır. Rabbimiz, zalimleri öncelikli olarak ıslah eyle. Çünkü biz Müslümanlar olarak öncelikle güzellikten, ıslahtan, iyilikten yanayız. Ama olmayacaksa zalimlere, yeryüzünde fitne fesat çıkartanlara öyle bir bela ver ki o bela ile uğraşmaktan başkalarıyla uğraşmaya vakit bulamasınlar. Rabbimiz bizlere imanı sevdir. Onu kalplerimizde süsle, küfrü, fıskı ve isyanı iğrenç göster. Rabbimiz bizlere nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğramışların, sapıtmışların yoluna iletme. Bizleri bizden sonra gelecekler arasında hayırla anılan kullarından eyle. Kalplerimizde mümin kardeşlerimize karşı kin bırakma. Kalplerimize hidayet soktuktan sonra kalplerimizin eğrilmesine müsaade etme. Rabbimiz musibetimizi dinimizde kılma. Merhametten yoksun kimseleri bizlere musallat etme. Dünyayı gözümüzde büyütme. Rabbimiz bizleri kendini bir şey zanneden, başkalarına hor bakan, sonunda rezil kepaze olan kimselerden etme. Yeryüzünde senin yolunda mücadele eden kardeşlerimize yardım eyle. Onları muzaffer kıl. Zindanlarda yatan kardeşlerimize kurtuluş yolları ihsan eyle. Onların ve ailelerin sabırlarını artır. Rabbimiz sana kavuşacağımız gün hayatımızın en güzel günü olsun. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Rabbimiz olan Allah ne pahasına olursa olsun adalet üzere yaşamayı, iyilikten taraf olmayı, iyilik yapmayı ve akrabalarla güzel ilişkiler içerisinde olmayı emrediyor. Ve yine Rabbimiz bütün kötülüklerden bizleri nehyediyor. Rabbimiz düşünelim, ders çıkartalım ve yaşam tarzı haline getirelim diye bizlere böyle vaaz-ı nasihat ediyor. Sadakallahül azim.